Evet arkadaşlar, şu anda Karaköprü ilçesine bağlı Sayburç'tayız. Burası Urfa'ya yirmi kilometre uzaklıkta. Kültür Bakanlığı'nın on iki taş projesi var. Şimdi burayla ilgili İbrahim Dülgüyer hocam bize bilgilendirme yapacak.
Tamam. Arkadaşlar bu Taş Tepeler projesinden e, geçen haftalarda Sefertepe'ye gittik. Göbeklitepe'yi gezdik. Karahantepe'yi gezdik. Şimdi burası Sayburç dediğimiz bir alan. Ama bu geçtiğimiz, yürüdüğümüz yollar ve bu çevredeki alanları da içerisine kaplayan Taştepe projesi. Yani Sayburç dediğimizde o alanları da içerisine almış oluyor. bin dokuz yüz, şey, iki bin yirmi tarihinde başlayan kazılar İstanbul Üniversitesi tarafından yapılıyor. Onlara destek olan kurum kuruluşlar var. Karaköprü Belediyesi var vesaire diğerleri var. Ben programda kazının dört dönemde olduğuna bakmıştım ama herhalde bir şekilde tasarruf tedbirlerine de takılmış olabilir. Şu anda kazı çalışması yok gözüküyor. Buranın da bir özelliği var. Ee, milat yani on bin yıl öncesine dayanan bir e, yine Neolitik diyelim veya yeni taş çağı diyelim. E, ama onu da kendi içlerinde ayırıyoruz. Yani burada bu kazı alanlarının hepsine gittiğimizde benzer bir özellik var. Neyinde benzer özellik var? Çanaksız çömleksiz dediğimiz bir dönem. Yani bunlar daha toprağı pişirip ondan çanak çömlek yapma aşamasında değiller. E, neciler, avcı toplayıcı gruplar. E, yerleşme var mı? Evet, bu hmm, Sayburç'taki alan biraz daha diğer şeye göre yerleşme bakımından biraz daha ileri gözüküyor. E, alanın bugün üstü kapalı. Neden kapalı? Çünkü çok değerli, e, diğer yerlerde çıkmayan kabartmalara rastlıyoruz. E, iki tane çok belirgin leopar var ve o leoparların arasında duran bir adam var. E, yine bu yeni taş çağı, çanaksız çömleksiz dönemiyle ilgili tipik örneklerden biri neydi? Genelde erkek e, ve cinsel organ var, onu tutuyor. Diğer eliyle de karnını tutuyor. Burada da benzeri bir şey görüyoruz. İki tarafında leopar var ve hmm, o halde. Yine yanında da bir kabartma daha görüyoruz. Oturur pozisyonda bir erkek. Yine aynı e, figürler var ve e, bir elinde yılan, bir elinde de e, şey var. Altı parmaklı bir el e, görüyoruz. Buradaki şey nedir? Hareket halinde ya bir e, hayvanı avlamaya çalışıyor. E, böyle bir şey var. Yine geçen de söylediğimiz gibi buralar işte bizim bildiğimiz anlamda, dinsel anlamda, din anlamında şeyler değil. E, geniş bir alanda herhalde oturma, yerleşme olmalı ki, su alanları olmalı ki böyle törensel alanlar, yani insanların zaman zaman gelip bir araya geldikleri, e, belki baktıkları, belki de bir şeyler yad ettikleri alanlar. Tabii bunlar kazılar sonrası anlaşılabilecek bir şey. E, bölge kazılar devam ediyor. İki sekiden e, Oluşuyor. Birinci sekide duvarda kabartmalar var. İkincisinde de var. E, ama yine aynı Göbeklitepe'deki stel dediğimiz ev içindeki taşlar e, var. Ama bunda biz şeyde görmüyoruz. Göbeklitepe'de kenarlarda da taşlar görüyorduk. Burada da görmüyoruz. Ancak biraz daha aşağıya gittiğimizde e, orada görebileceğiz. E, Göbeklitepe'dekilerden daha küçük boyutlarda taşlar var. E, ve oldukça yerde dolu taşlar, daha kazılmayan alan var. Geçmiş dönemlerde buraların şey olduğu, mezarlık olduğu düşünülüyor. Yine tesadüfler sonucunda buradaki evin e, duvarında bulunan böyle bir taş yola çıkılarak evin yıkılmasıyla bu kazı alanı bu şekilde e, ortaya çıkarılıyor ve kazılar hala devam edecek.
Evet, Sayburç'ta halen çalışmalar devam ediyor. Gördüğünüz gibi çok geniş bir alan. Gördüğünüz gibi T şeklindeki stiller burada da mevcut. Çok geniş bir alan. Sayburç'ta çok geniş bir alanda çalışma yapılıyor.